Öleceksin William. Sen ağzın doluyken nasıl konuşuyorsun? Orospu çocuğu.
Selamünaleyküm.
Beyler kusura bakmayın, yol biraz uzundu da. Piçe bak, sanki ışınlanmaya para veriyor. Kısa kes, adam yaşayacak. Biz altı bölüm götümüzü yırttık adamı bulmak için. Şimdi bulduk, sen de öldürmeyeceğiz diyorsun. He öyle diyorum, bir sıkıntı varsa söyle. Oğlum ne diyor lan bunlar? Bu piç benim hayatımı sikti. Önce onu acı çektireceğiz, sonra öldüreceğiz. Ya Golden Freddy, biz bence bunu öldürmeyelim. Pişt Golden Freddy. Hey aga pişt Golden Freddy. Golden Freddy.
Siktir git. Veysel'cim seni uyarıyorum. Bu evin kuralları var.
Attığın taş yan geliyor anayı.
Altın kural bir. Anayı bacıyı karıştırmayacaksın.
Oğlum biz bu seride neden düşman değiliz lan? Vallahi inan ben de bilmiyorum. Oğlum bu Puppet en güçlü karakter değil mi? Gitsin öldürsün Nightmare'i. Mal gibi niye hala saklanıyoruz burada? Puppet sikecek bunlar bizi. Ulan size de nezaket gösteriyoruz. Adam gibi içeri girmeye çalışıyoruz. Ona da izin vermiyorsunuz. İlla pençemizi mi kullanalım ya? Adamlar içeri girecek.
Chica, şu siktimin kekini kullan bakayım bir yavrum.